Olacaktır. Biz burada onların anlatmayacağı, belki de tam bilmediği bir şeyi, Karadeniz'in cilvesi çeken akıntıyı anlatacağız. Tehlikelerinden kurtulacağımız çeken akıntılar, İngilizcesiyle Rip Currents'tan bahsedeceğiz. Sahil yapısı, dalga durumu ve iklim şartları nedeniyle Karadeniz kıyılarında görülmekte, her yıl birçok kayıp vermemize neden olmaktadır.
Dikkatsizlikten.
Vallahi sorumsuz annelerin yüzündendir yani. Çoluk çocuğunu başıboş bırakıp deniz kenarlarında salmak.
Deniz altındaki hareketlerin oluşumu bu konudaki boğulmaların riskini biraz daha fazlalaştırmaktadır.
Boğulma olaylarıyla ilgili röportajlar aslında tehlikenin ne kadar büyük olduğunu da göstermektedir. Röportajlarda görülen en önemli yanlış özellikle yüzme bilmeyenlerin boğulduğudur. Oysa yıllardır meydana gelen olaylarda boğulanların çoğu yüzme bilmektedir. Burada sorun yüzme bilmemek değil, Karadeniz'i ve çeken akıntıyı bilmemektir. Çeken akıntılar Karadeniz sahilinde özellikle güçlü kuzey rüzgarlarının estiği zamanlarda oluşan büyük dalgalarda dip yapı sahilden derin suya doğru hareket eden çok kuvvetli akıntılardır. Boğulmalar güvenli sığ sulardan açığa ve derine çekildiğini fark eden insanların korku ve panikle çırpınarak kıyıya doğru yüzmeye çabalamaları tepe şeklinde bir dip yapısı şarttır.
Evet, bilgilendirme konusunda bize bilgi verebilir misiniz?
Evet.
Fırtınalı havalarda kıyı bölgesindeki kumun güçlü dalgalarla yer değiştirmesi sonucu oluşan kum tepecikleri yarıldığında ortaya çıkan kum tepeciği, yarık, kum tepeciği oluşumu çeken akıntı için gerekli dip yapısını sağlamaktadır.
Şimdi Sağlık Bakanlığımızın yeni projesinde ilçelerde Karadeniz'in çeken akıntısı ile ilgili bilgi veriyoruz. Beslenmeyle alakalı broşür dağıtıyoruz. Vatandaşımız daha iyi bilgilendirsin diye bu konuda video eşliğinde video izletiyoruz.
Yeni bilimsel araştırmalara göre çeken akıntıların 6 ila 30 metre eninde olabileceği, boyunun en fazla 300 metreye
Yani kaç kişi şu ana kadar gelip izledi, öğrendi, bilgilendi?
Şu an o kadar ortalama 1500 kişi izlemiştir.
ulaşabildiği ölçülmüştür. Çeken akıntının genişliği yarık ya da dalyanın genişliği kadar olacaktır.
Broşür dağıtıp video izletiyoruz aracımızda. Daha iyi bilgilendirme için hizmet ediyoruz.
Boyu ise ani Derinleşen kıyılarda kısa, yavaş
Peki bu devam edecek mi bilgilendirme?
Tabii ki 3 sene bu projemiz devam ediyor.
yavaş derinleşen kıyılarda uzun olacaktır.
Peki sahil kesimlerinde falan bilgilendirilecek misiniz?
Esas anlaşılması ve bilinmesi gereken husus, dalgalar ile topuğun kıyı tarafına geçen su kütlesinin geri dönüşte dalyan ya da yarıktan geçmeye zorlanması ve bu
Tabii ki de. Öncelik ilkokullarında, ortaokullarda, sonrasında vatandaşın kendi içinde bilgilendirme yapıyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
nedenle denize doğru süratli bir akıntıya yakalanırsak paniğe kapılmamalıyız.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Burada anlatılanları hatırlayıp enerjimizi dikkatli kullanmalıyız. Akıntıya karşı değil, sahile paralel yüzerek çeken akıntıdan kurtulabiliriz. Eğer sahile yüzemeyecek kadar yorgun isek ya da akıntı kuvvetliyse su yüzlüğümüze göre yakınımızda ya da sahilde bize yardım edecek iyi yüzücü dostlarımız var. Öyleyse sorun da yok demektir. Bu filmi izleyip öğren.